Evet, şimdi balığı yakaladık. Röportajı evet Efe. Arabada yapıyoruz.
Çünkü çok soğuk.
Çünkü çok soğuk. <laughs> Uyku tulumunun e, nasıl gölgesinde diyelim değil mi?
Evet.
Niye uyku tulumunun gölgesinde?
Çünkü
<laughs> Söyle. <laughs> Niye? Söyle.
abi yerimiz gözükmesin diye.
<laughs> Kimden saklıyoruz?
Mustafa dedemle.
<laughs> Mustafa dedemden saklıyoruz. Yaklaşık beş kilo bir sazan aldı Efe şimdi ama soğuktan dışarıda ne ölçmenin <laughs> ne tartmanın hiçbir imkanı yok. Hemen arabaya koştuk geldik.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bırakacağız mı peki balığı?
Ee, bırakacağız.
Çok büyük bir livarımız var orada. Onun içerisine koyduk. Daha doğrusu soğuktan biz koyamadık. O arkadaşımız koydu. Latif arkadaşımız. Diğer oltaya bakmaya gitti. Ama biz donduk. Gerçi bunlar soğuktan burayı bulsalar bile soğukta burada balık yakalamalarının imkanı var mı oğlum?
Yok.
Değil mi? Gece boyunca şeyden çıkamadık, arabadan çıkamadık.
Evet.
Değil mi? Şimdi bu uyku tulumunun şöyle köşesini bir kaldır bakayım şöyle bir. Şöyle ufaktan bir şöyle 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 Mustafa dedemle bir görsün, bir suyu görsün, olur mu? Biraz daha kaldır. Bu kadar olmaz canım yani. Şöyle evet biraz daha. Evet. Değil mi? Tamam. <laughs> Mustafa dedem diye bu kadar görüntü yeter mi diyorsun?
Yeterdir.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım. Bir şey diyecek misin?
Hayır.
Şey demiş.
Rastgele.
Şey demiş. E, oltacılar der yarışmasına sen gelme demiş. Çamura batıyorsun demiş Mustafa amcan sana. Ha? Bir şey söylemeyecek misin?
Ama bence böyle dememeliydi. O bir kazaydı.
Kaza, kazayla insanlar düşebilir yani, ne olacak?
Evet.
Doğru. Tamam. Hadi bakalım. O zaman yarışmada görüşmek üzere mi diyeceksin?
Evet.
Kimin takımında yer almayı düşünüyorsun?
Erol amcanın.
Erol amcanın takımında. Ha, o zaman ne olacak? Kime? Mustafa dedemle rakip olacaksın.
Evet.
Geçen seneki ortağına da rakip olacaksın.
Evet.
Değil mi? İyi tamam bakalım. Hadi. Hadi görüşürüz. Rastgele diyoruz.
Rastgele.